Evet, merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 4 Nisan 2025 Kadıköy Cuma Bit Pazarı'ndayız.
400 lira. Ben de varım.
Oğlum da yanımda. Evet, böyle bir tur yapıyoruz. Evet, bu peluş ayı 400 lira.
Anne, diğer bir şeyi alalım mı?
Sevdiklerinizi almak isterseniz. Şimdi böyle bir geziyoruz.
Diğer bir.
Ondan sonra evet, Egemen tabii ki bir çocuk. Ve çocukların ne kadar çok oyuncak merakının olduğunu daha iyi anladım. Ben normalde bu pazarda hiç oyuncak bakmıyormuşum, onu anladım. Şimdi böyle böyle şeyler. Siz de bakın. Siz de gezin. Evet, şurayı çekeyim hemen. Evet. Ne kadar güzel. Bakar mısınız? Bu ne? Bu 10 lira mı bunlar? Burası 10 lira mıymış? Spalding. Evet. Şöyle. Bak şu da çok güzel. Kare bir cam. Çok hoş şu. Evet. Böyle şeyler. Güzel şeyler. Bakın şöyle vazolar. Cam. Burası ne kadar? 50. Ha, burada parça parça söylüyor. Bakalım şu tarafa gidelim. Evet. Evet. Arkadaşlar çok canlı ve cafcaflı bir pazar. Bakınız, bakınız, bakınız. Güveç. Bakınız. Yani çok cafcaflı gerçekten. Evet. Evet, evet, evet. Tablolar. Şu çok güzelmiş Egemen. Değil mi? Değil mi?
Şuraya bakalım gel.
Hadi. Ay. Su ne kadar? Su. Böyle bir tezgah. Güzel ürünler var. Evet. En güvenlilerden biri diyorlar.
Niye? Özelliği mi bu? Bak patlayınca gelişiyor bak.
Evet. Aynen, patlamıyor işte, özelliği o, patlamaması. Gel biz buraları gezdik. Şu tarafa gideceğiz. Pardon. Geçiyorum.
Böyle şeyler, böyle şeyler. Evet. Peki yatağı bile var arkadaşlar. Her şey mevcut. Yamuk. Var mı güzel bir şey? Yok. Yok, çalışmıyordur. Bakın. Çok güzel.
Legoları ekle, Legolar.
Bak gel. Egemen. Burası 10 liraymış arkadaşlar. <laughs> Alalım şunu. 10, 10, 10. Yağlı boyalarda 10 lira. UygunFiyat. Gel.
Para yapar mı bu? 2 GB. Ya ne kadar yapar tahmini? Ya bu 2 GB, birisi 3 ediyor. Neyse tamam bırak.
Şunu Venüs'leri alacaktım.
Zaten biraz şey.
Oynasınlar diye.
Şu bıçağı versene.
Ucu nerede onun? Bak.
Ben bunu aldım.
Onu Venüs'e mi aldın? Anneciğim. Şemsiyelere bakın arkadaşlar. Ne kadar değişik. Sarı sarı. Kostüm şemsiyesi gibi. Şey, tiyatro. Burada dekor falan da satılır ha. Evet. Bakın yağlı boyalar. Yağlı boyalar.
Lisans. Fen Fakültesi lisans diploması diyor. Ne yavrum?
Bunu al.
Tamam.
Bedava.
Ne kadar tablolarınız? Ne kadar?
20 lira abla.
20. Hepsi mi 20?
Tanesi 20 abla.
Tane 20. Tamam.
Anne. Abi bu ne kadar?
10 lira.
Bu ne kadar?
O 50 lira abla.
Beton.
Şunu tutar mısın anne? Anne şunu bir tutar mısın? Hap çek.
Ne aldın? Ne aldın yavrum?
Abi.
Oğlum bunu almış.
Annem kızdı da.
Ya bunu almış. Bunu almış da ben izin vermiyorum. Kış bunu almış arkadaşlar. Şaka gibi geri bıraktırdım zorla. Allah'ım ya Rabbim.
Bu ne? Ha. Fener. Lazım olabilir. Arkadaşlar benim telefonum baştan yere artık.
Çok güzel. Şu neymiş Egemen?
Öyle.
Bir bakayım ona. Yok. Ama orijinalmiş.
Ya.
Dumbbell var bak.
O ne? Oo bu.
Seni çekmeyeyim.
Aa bu böyle birleşiyormuş.
Şu ne panda? Hadi burada bir şey yok, gidelim.
Aa.
Burası biraz karışık bir tezgah.
<laughs> Çok çirkin.
Ay, çok çirkin gerçekten. <laughs> Hadi gel. Şuraya bakalım. Egemen şunu alır mısın? 10 lira arkadaşlar.
Buraya gel, başka yerde aldanma, buraya gel. 10 TL, 10 TL, 10 TL.
Kötü bir şey
Afiyet olsun. Parayı gör.
kokuyor.
Pardon. Şey.
Bir tutar mısın şunu? Biraz bakayım. Ne kadar? Ne kadar acaba? 30 liraymış arkadaşlar. Bakın çok güzel şu. Bu bilekliğimi kaybettim. 10 lira. Etiketi üzerinde. Ve bir sürü de var çiçekli. Yani bit pazarı sadece ikinci el değil. Bakın elimin kirine. <laughs> Yani kullanılmayan satılmayan eşyalar da geliyor bit pazarına düşüyor. Evet. Bakın diyor ki hanımefendi bir nevi dolap gibi düşünün. Doğru. Dolabın canlı versiyonu. <laughs> Mesela bu ürünler gerçekten şeymiş, satılmayan ürünler belli. Burada neler varmış? Çantalar, minika çantalar. Hadi gidelim mi? Gel. Tabletler de var. Ne kadarmış? 1000 liraya mesela tablet var burada. Ama 1000 lira çok ucuz bir rakam değil. Evet, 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 evet. Her şey var. İkinci el kıyafetler, ayakkabılar, hazır çantalar, vazolar. Her şey var. Şunlar ne Egemen? Evet, burası da böyle bir tezgah.
Anne hadi.
Hadi. Evet. Gerçekten iyi dayandı benim oğlum. Bu kadar gezebileceğini tahmin etmiyordum. Ama çok da keyif aldı fakat yoruldu artık.
Güzel. Güzel. Üstüne buz falan koyuyoruz.
Ne kadar?
3, 5.
Aa, iyiymiş. 500 lira bakın şunlar. Pardon. Ay bisiklet bile var bakın arkadaşlar. Vazolar, antika yani bakın Eyfel Kulesi. Her şey. Egemen. Ya Egemen'i de bir yandan kolluyorum. O da beni biraz yordu arkadaşlar. Yoruldum. Bak anneciğim. Şut ve gol. Ay.
Asıyor.
Anne.
Ne yok?
Lastik.
Lastik takılmaz mı?
Bak.
Ha, bir tane lastik. Ben ona takarım, evde buluruz lastik.
Tablo taşı lazım.
Ha, bir de.
Yapabilir misin lastik? Bunun gibi bak.
Yaparım da. Gerek var mı? Gel.
Abi bu ne kadar?
10 lira. 10 lira burası.
Benim evde tablo taşım var, alacağım.
Mesela bu 10 lira. <laughs> Şaka gibi. Bunları dezenfekte edeceğiz. Gidince çok iş çıktı bize.
Hani onu şöyle yapmam lazım.
Çocukla gelirsek böyle.
Abi.
Bütün oyuncakları toplar.
Kaç numara abi, göremiyorum.
Arkadaşlar H&M'in 38 numara şöyle açık sandalesini buldum. Teşekkür ederiz. Ve alıyorum. Evet. Ha, güzeldi. Evet. Bir dakika. Yürü. Standı bile var. Bakın şöyle dev bir küre bile var.
Oha. Gel.
Bakın ikisini 50 liraya aldım arkadaşlar. Evet aldım. Evet. Sağ olsun pazarlık yaptım. Çok teşekkürler. İkisini 50 liraya verdi. Oğlumla <laughs> bit pazarından dönüyoruz. Hadi hadi diyor çocuğum. Çok yoruldu. Kıyamam. Kıyamaz annesi, kurban olsun. Evet, Eyfel Kuleli bir şey arkadaşlar. Böyle tezgah. Evet. Şuradan çıkalım anneciğim. Belki bir meyve alırız evimize. Böyle bakın her şey 10 liraymış burada da. Bakın. Bakın. Göbek 5 lira. Maydanoz 5. Burası çok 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 uygun bir tezgah. Pazar arkadaşlar. Egemen domates görürsen söyle. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz lütfen yorum, beğenim ve takip etmeyi unutmayın. Güzel arkadaşlarım, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki pazar videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.